Vay aşkım vay.
Vay dostum vay.
Bir anadan dünyaya gelen yolcu, bir anadan dünyaya gelen yolcu, görünce dünyaya gönül verdin mi? Görünce dünyaya gönül verdin mi? Kimi büyük, kimi böcek, kimi kul. Kimi büyük, kimi böcek, kimi kul. Merak edip hiçbirini sordun mu? Bunlar neden nedenini sordun mu?
60 doğumluyum. Ben Şerife bacıyım. Ben sosyal medyada benim kızım ben işi ediyor. Çok yemek yapmayı severim. 30 sene fırın kızdırdım. Çapıcı göttüm. Çok iş gördüm. Yavrum koyun güttüm. Koyun gezdirdim. Koyun sağdım. Yavrum. <laughs> Canım bugün sizlere gözleme katmer yapacağım. Bahçeye geldiğiniz için size teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık. Allah razı olsun. Çok memnun oldum. Gözleme yapacağız, katmer yapacağız haşhaşlı. Annem oklavayı verecek bana. Canım benim. Bura bahçe bizim. <laughs>
Bana da öğret Şerife teyze.
Öğrenin anne, öğrenin.
Şerife teyzem, hamuru nasıl yaptın, tarifini verebilir misin?
Hamur yoğurkan mı?
Hı hı.
Hamura tuz attım. Unu neledim. Ondan kere yoğurdum. Suyuna örttüm, bura gel. Kuzum.
Üstün batarsa don giy benim üstüne.
Batsın boş.
Çek onu, çek.
Hı.
Çek üstüne onu. Hadi et bakalım şöyle ben gibi.
Eyvah. Afra ben bunu beceremeyebilirim vallahi.
Hadi becerdim becer. Et et tez koy.
Şöyle.
Ha, ha, güzel oluyor bak ne güzel oluyor.
Ha. Nasıl beceriyorum ben?
Ben fırında çok gelinlere öğrettim. Bana nur içinde yat dediler. Heh. Şöyle hemen toparlayıver.
Hmm.
Kiminin bükmesini ederdim, kiminin ekmeğini dökerdim. Bilemeyen gelinlere kaynanası çekişmesin diye. He vallahi yarım hamursuzunu ederdim. Ceviz silkiyorlamış yine.
Al ben beceremedim işte, olmadı.
Patırdı yine. Becerin becerin şöyle bak şu avucunu şöyle. Şöyle bak avucunu. Bak. Oldu oldu.
Olmadı.
Pek güzel oldu. Pek güzel oldu. Toparla bakayım. Toparla. Yere koy da toparla.
Ben azıcık beceriksizim.
Ya ya becerin. Olun olun olun. Daha siz çocuksunuz öğreneceksiniz. Şimdi bir şey bilmiyor gelinle. Yavrum her şeyi öğreneceksiniz. Kendi anamız karnımıza mı öğrendik biz?
Benimki toparlanmıyor.
Daha öğrenecek. Ondan öğrene koy sen. Ben açak koyayım. Hadi kıyağı beri vermediniz bana.
Hı. Vallahi benimki toparlanmadı.
Ben şimdi onu toparlarım. Sen öyle toparlayak onu. Biz katmer büyük açar sıfra boyunca. Şimdi bunu tek katmer edeceğiz biz.
Benim kollarım
Şerife teyzem, o hamuru açarken büyütmenin bir taktiği var mı? Ne yapılması gerekiyor?
Tabii var. Tabii var. Bunu baklava gibi açarsın. Sıfranın boyunca açarsın. Bu şepit şimdi şepit olsa bu büyük. Bunu iki tane de sıfranın boyunca olur.
Bu sürdüğün ne Şerife teyzem?
Haşhaş, haşhaş, kuzum afyon haşhaşı. Bu haşkeşler şimdi haşkeş değil. Biz bunları fırında gevrediydik şu tepsilerde. Taşta sürterdik. Şimdi bak kakıl kukul yapışmıyor bile makinenin çektiği bak. Yapışmıyor ki. Ha? Olmuyor. Onu şöyle sürerdik sürerdik cicili cicili her yerine yayılırdı. Yavrum. Şimdi kakıl kukul. Bir tane değneği al da vur lan vurabildiğin yere. Dızık dızık fırına giderdik. Kaynamız bir de patates koyardı. Bir de cızdırma ederdik. Hamur ederdik. Hadi derdi hemen nasıl geleceksin derdi. Affedersin tüpürük tüpürüyor. Tüpürük solmadan geleceksin derdi. Ha. Çocuğu ale bez yuçen, esnaf yuçen. Kız iyiyim ufak mı? Kaynam.
İyi.
Aman kaynam.
Gibi ya, iyi bakalım.
Ey.
2'den 3'ten. Beğendi. Bak.
Ben senin ağzına bakarım. Kuzum şu tepsiyi benim şurama vereceksin. Anam.
Şunu.
Heh. Ver kuzum şurama koy ben. Ha. Bu da buraya olsun.
Şuraya koyayım ben açayım. Bura bana babamdan geçti. Benim baba bahçesi bura. Uzun.
Sen kaç yaşında evlendin Şerife teyze?
Ben vallahi yavrum bizim yaşımız o zaman şey değildi. Nikahsız evlendim ben. Bir tane doğum ettim bunun şeysini. Hastaneye falan götürmediler, şöyle öldüm doğum. Oğlan. Bundan kere bu doğdu. Şey ettiler, nikahladılar. Ya 16 yaşındayım ya 15 yaşındayım. Burada şey kız, boru niye takmadın kız? Allah Allah kız inem takacaksın yavru şu boruları aldı ki ya git orada yüksekli boru var. Seyredin duman ne geliyor. Çek bamyalardan doğru atık bu yana.
Vallahi bamyalar yanacak, dede kızacak bize.
Ya kızmaz neymesin.
Sen buralı mısın Şerife?
Buralı. Doğma büyüme buralı.
Ha, başka yerden gelin gelmiş.
Ya. Gel.
Amca seni beğenmiş mi?
Amcaya ben düşeş geldim. Amca beni beğenmemiş. Ben kaynanamla falan çok dövüştüm kızı kan. Kaynam olacağını bilmiyorum ki. Kaynama küfür filan ettim ben. <laughs> Gülme vallahi. Vallahi dedi 9 tane oğlum olsa sen alma dedi bana.
E almış.
Dünür filan gelmedi. Sus diye ya. Kaynatam rahmetli. Alacağım ben onu tuttuğunu koparan, alacağım ben onu tuttuğunu koparan. İşi çok görürdü. Gelirdi bizim eve. Yoğurdu sütü yerdi. Kaynatam aşçıydı. Köfteci Bekir derlerdi. Dükkanları vardı bunların şeyde. Uzun çarşıda. Bilmiyor ki ben bunu. Böyle bağ sürmeye gittik kardeşimle, gelinle. Kaynatam beni şey etmiş, çalıları falan omuzladım, omuzladım, çıkardım, omuzladım, omuzladım, çıkardım. Kardeş boğazından. Alacağım demiş. Vallahi 9'dan oğlum olsa alma demiş. Sen kayası olma sen alma ben alacağım demiş. Kaynatam. Ben görmeden evlendim ya.
Yani kaynanan seni aldı.
Aldı da gönülsüz aldı. Beni sevmedi. Şimdi nasıl küfür ettin diye sor. Haksız, haksız mı? Ekmek ben fırıncıyız. Fırın o yana yeni yapıldı. Şimdi sağlık ocağının yanından gelmediniz mi?
Hı, oradan geldi.
Onun ardında sağlık ocağı, onun önünde de bizim evimiz var. Orada kayınlam gelin demir kapı var. Şey sol tarafında. Şey sağlık ocağı. Orada fırında bizim şimdi düğün salonu var. Onun yanında anam gelin evi düğün salonunun yanında. Mayalar evet şöyle maya katağladı şeylere.
Bilirsin çanakları. Ondan geri şey yoktu, desti kötü kırılırdı hemen ona koyarlar. Çölmek kırılırdı hemen ona koyarlar. Maya. Maya bekliyoruz. Evvel kalaba fırın. Herkes yolmaya olacak. Oraya dırmaya gidecek. Bunlar fırın yeni yapıldı diyerek fırına ekmeği pişirmiş, biz de nöbet bekliyoruz. 5-6 kişi. Bizim gelin açık titizdir, koca gelin, kardeşimin hanımı. Kızım ben. Git dedi şu karıya dedi. Ne diyeceksin dedi. Yoğurduysa yoğurdular, yoğurmadıysa yoğurmadılar. Çabuk mayayı al gel dedi. Ben oradan çıktım, sağlık ocağı falan yoktu o zaman, bomboş oldu. Karı başında tepsiyle bükmeyle gelip dur.
Ay!
Ne oldu? Ey ey vay be, bir daha ne olacakmış? Kökü mü kadın? Ama orası şey be. Toprak örtüğü de sinek gelmesin. Ben de bir şey oldu sandım, yandı söndü sandım. Ama vallahi billahi. Ya değil mi?
Yaprak kaynana. Ee?
Kaynama küfür ettim. Boz karı dedim. Adi karı dedim. Dedim mi? Tövbe tövbe olsun. Bin kere tövbe. Allah'ım sözüm geri. Ey her neyse. Karı bana söylendi. Git dedi. 9'dan 9'dan oğlum olacak. Vallahi sana birini alma dedi. İleş karı dedim. Kim alacak senin oğluna dedim. Pis karı dedim. Vallahi dedim dedim. Ya yürüdü. Şimdi bir daha bununla düğün ettiler. Koca herifime benim adam eskiydi. Biz kuzu kestik. Koyunumuz çoğuldu. Ne yok? Ninenin kovalaşıyor.
İyi olur.
<laughs> Koyu kuzu kestik. Onlar çölmeye gel nendiği günün ertesi gün misafirlere yedirmeye biz çölmek koyuyoruz. Keşke getmişler. Bir kuzu. Pek güzel olmuş bak.
Bak becermiş.
Nereye koydum? Çölmeyi getmişler bizim çölmeyi. Değişik. Kuzuyu yutmuşlar. Bir göz.
Kaynanan gibi.
Değilin kayına filan işte kızın cibriyetsiz'i. Topla domates filan hayal.
Kuzu gitti.
Cibriyetsiz'i. Kuzuyu yemişler. Ayağılar olasıcalar, zehir olasıcalar. Kaynatam da kızım. Bak kuzu değil koyun alayım ben. Biz yiyecek. Beni yollamayın ben gavurun tövbe tövbe sözüm gelme. Yollamayın beni. Bağırdım bağırdım geldim. Sana demiş nasıl kuzuya koyun eziyet etti bağırdı gettiniz diye o da getme verediniz demiş kaynatam. Gözünüz kör müydü demiş. Ey neyse bir de o zaman kaynamla atıştım.
O zaman kaynatan seni seviyordu.
Kaynatam seviyorum. Kaynatam çok severdi beni vallahi. Kaynatam bir dediğini iki etmezdi. Kaynam da sever mi? Kaynam beni pek sevmez. Sevmesin ne? Oğlu sevsin yeter. Ne edeceksin kaynam?
Seviyor mu oğlu?
Ya oğlu sevmez.
Oğlu sevmedi, ben durmadım.
Ya.
<laughs> Durmadım. Yavrum. Hünerliyi sevmem kaynatan. Hamura şey keserdim, çorap örerdim.
Hı.
Makarnayı.
Ben mi çıkıyor? Şimdiki gelinler bilmiyor, değil mi?
Vallahi gelin her işin ne diye.
Şerife teyzem son katmeri de Büşra yapsın mı?
Yapsın, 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 açsın, açsın. Ben şunu sana büyük bir açık da üstüne verin. İster onu atıyor, küçük olsun ne olacak? Hı.
Aman ben de becerebilirim ya.
Hadi al. Elim yağ almıyor hemen, al hadi.
Böyle mi yapacağım?
Yap, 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 yap. O bir yana sür, bir yana sür. Kalk şöyle. Kalın yerlerine kalk oklayı. Kalk, hiç korkma, kalk sofraya çıksın. Kalk, kalk bayrağı, gel bana doğru. Korkma, gel. Kalk, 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 kalk kuzum. Şimdi okla yat orayı. Şuna, şuna, şuna bak, şuna at gel.
Ha.
Ha kuzum sen. Hemen et. Ha. Ben sana ovalek gelecek.
Yapıştı.
Yapışmaz o, yapışmaz o bak. Şöyle edeceksin, şöyle, şöyle, şöyle. Un ettim, o yapışsın, o yapışsın. Hadi hemen şöyle et. Et elini.
Şöyle.
Et, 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 kuzum, et. Çek, çek kendine doğru. Yapışmaz, korkmaz, yapışırsa kaldırıveririz. Hiç korkma. Ha. Delisin kız, ne olacak kız?
Deneyeyim mi ben de?
Hadi, hadi, dene. Hadi aç, aç, aç. Bir daha salla.
Şöyle.
Şurasından sallayacağım bak, oraya yukarı.
Ha.
Şurası.
Büşra gel.
Bir tane de sana ettireyim, bir tane de sana ettireyim.
Ama iyi.
Et, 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 et.
Yürü git.
Yürü git. <laughs> Salla, salla kuzum. Olmadan salla. Olmadan çek, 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 çek. O var sana doğru. Ha, bak ne güzel oldu.
Bak ne güzel yaptım. Hadi anne çekiverelim. Heh.
Hadi sen hadi.
Oh.
Ayağına mı damlar?
Büşra. Şerife teyzem en sevdiğin yemek ne?
<laughs>
Et.
Nasıl ama?
Nasıl olursa olsun, tavuk eti olsun, kara eti olsun. Onu da kurbandan kurbana görüyorsun. Yavrum, kurban bile kesemiyorsun.
Şerife teyzem bu katmerin kaç çeşidi oluyor?
Katmer bir çeşit olur, gel bir gözleme sor, bir de bu olur.
İçeriği değişmiyor mu hep?
Ya değişmez. Bükme asacık olur, otlu olur, patatesli olur, mercimekli olur, etli olur.
Bu haşhaşlı oluyor.
Bu haşhaşlı olur sadece. O da haşhaşlı olur. Bak şey olsa haşhaş bu kadar olmaz. Hadi. Hadi kalın açtım gel. Sen çalıyı dayanıverdin.
Şurada kök var, bir de al sen gelsen o yeter sana.
Nerede?
Şu köşede şeyin altında ta. Bir de gazeller.
Hadi sar okrunu.
Bak bunu ununla açtım. Ne kalın dedin kal.
Güzel oldu bak o.
Ha?
Güzel oldu.
Kalın açtım onu.
Ay, yanıcı. Aç bir daha böyle. Çok canım kaç.
Senin gelin beğenmiyor Şerife teyze senin açtıklarını herhalde bak.
Beğenmez Allah Allah ne derler. İlan abi öldü, kurbağa öldü. Yavrum. Benim anam der ki bağa kabuğundan çıktım kara olur der. Bağa kabuğundan çıkmaya gerek derdi gelinlere. Ben bu hünerdir esnafta. Bu her şeydi. Ama da sinek gelir mi ki?
Poşete koyacağız.
Gel.
Tuzladın mı?
Hayır. Siz ekmek de yapıyorsunuz mu Şerife teyze? Köy ekmeği, patates.
Köy. Yaparız da satın alıyoruz şimdi. Satın alıyoruz. Buna biz yumak deriz. Şimdi böyle tek tek şey ettiler. Her şey dandik oldu.
Eskiden nasıldı?
Eskiden işte böyle derdik bak. Koca oklavı vardır, bir bana getiriverse.
Şerife teyzem, sosyal medyaya nasıl başladın?
Sosyal medyaya ben hiç haberim olmadan benim torun etti beni ya. Ben bilmiyordum. Ağlıyorsun sen, nerede duruyorsun sen bana? Sen eştiraksı ağlıyorsun amcam öldüğünü, oğlan öldüğünü. Bana o etti. Sana varıyorum.
Yok yok. Hı.
Gelecek de koca oklavı gelecek. Hadi hadi gel be.
Oh. Şov yaptı Şerife teyze.
Oldu mu?
Hı.
<laughs> Böyle derdik hemen. <laughs> Elini bu.
<laughs> Batıracağız artık herhalde. Hı?
At. Orayı da at. At at at. At da şunu. Çek çek açık çek.
Geri mi çekeceğim?
Çek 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 çek. Yağlanacak geri çek.
Ha.
Ya sıfıra büyük olsa boyunca daha açılacaktı bu.
Hmm.
Hı.
Şerife teyzem niye böyle bölünüyor?
Bu evvel böyle derdik biz. Bak şimdi sana bir daha göstereceğim ben. Katmaya böyle kamet kamerim. Şimdi eriniyorlar, eriniyorlar yarım. Eriniyorlar şimdi.
Satın alıyoruz.
Satın değil, bunu açmıyor, eriniyorlar. Bir tane bir tane, bir tane bir tane olsun. Bak gördün mü? Bunun her kameti böyle yağlanır. Altı, üstü böyle yağlanır.
Hadi bir tane aç bakalım da bir tane ufak ufak bir tane aç da bir kıza olsun. Şu küçüğü açıver mi?
Şöyle ye. Hatice. Ya şey.
Yağlı için değil kıza olsun.
Büşra nasıl gidiyor?
Zor. Sofraya yapışıyor benimki. Niye yapışıyor?
Yapışmaz.
Bak yapıştı.
Bastırmadan et. Bastırmadan et. Bastırma. Ha. Kalk kalk o yana, kalk o yana. Hayır hayır hemen şundan kalk. Hiç korkma, bir şey olmaz. Bir bozulur.
Yapıştı işte.
Yapışmazsan hiç korkma, o yapışkın değil. Sen kıylanes.
Büşra seninki oyun hamuru gibi oldu.
Tamam olsun olsun.
İşte benimki böyle oluyor.
Olsun. Olsun olsun olsun. Bak.
Ben Şerife teyze miyim?
Hadi kuzu. Bak nasıl dertleşti.
Sar da ver şu tarafa. Ha, şu tarafa.
Hı.
Nasıl güzel oldu.
Gördün mü?
Kızına göre oldu. Keloğlan donunu övünür, bunlar da saçını övünecek. Keloğlan donunu ben. Ben diyorum o benimle yaş. Siz ki de daha ne? Yaşı ne dişi ne? Benimki oldu 15 sene, o oldu 10 sene. 3 sene.
Nasıl sen anne? O da iyi oldu.
Değer galiba benim seyirciler. Vallahi kalklarım öplerim canım.
Ya bir sürü seyircin var senin Şerife teyze.
Canım istediyorsun diyorlar gece ben Mevlüt'ten. Ben vallahi sabah çekim edeceğim, bahçede katmer edeceğim. Gelin diyor. Gülüşüyorlar bana gece. Katmer et, kurabiye et, bizim canımız istiyor diyorlar.
Benim bir sürü takipçim var diyeydin sen.
Dedim. Va onlar de diyor.
Ya.
Onlar dedi.
Kaç tane takipçin?
Bilmiyorum çok vallahi.
30 bin takipçimiz Allah'ın izniyle bugün oldu.
Ya. 30 bin.
Oo, vay maşallah.
Türkiye tanıyor seni artık.
Yüzüme bakıyor, gülüyorlar.
Çoğu kişi mesela çarşıya falan pazara çıktığımız zaman çoğu kişi gelir sarılır. Şerife bacım diye.
Ya. Ünlü olmuşsun.
Aşkım annene yardım et hadi bardakları falan getir ver.
Vallahi yavrum unuttum herhalde.
Tövbeler olsun bu et buradan kötü olacak. Öteyi de bak orada şeyde. Kız gel alın ki şunları. Onu da şu yana koyarım, şu et içinden çıkar yanına koy peynirle et ha. Sinek konmasın.
Ya.
Bir daha kestirelim. Uzasın biraz da.
Topla duruyorsun şöyle ne?
Saçı çok yağlandı ya.
Bir saate
Hala ben nereden bile çaydanlık, nerede bardak, nerede çaylık, nerede?
Aynı anda mı canım? Orada kuzum male. Çaydanlık var orada.
Allah Allah var ve kuzum içeri ki.
Sen suyu doldurup koy vereceksin sadece.
Ya üşengeç adamım, bilmiyor musun?
Hadi yürü hadi yürü.
Üşenmem yavrum.
Şu aralığa gireceğim.
Sen.
Soğuk istedi, soğuğu vereyim ben. Ne?
Cem sen yemiyor musun?
Ben iki tane gömdüm.
Katmaya da vereyim pırasa.
Yedim mi?
İyi yene
Bir
Çay?
kardeş. Acele.
çay ver kuzum bir tane. Ye ve hemen ye ve el gider sen, sel gider kum kalır, el gider sen kalın bana. Hadi hadi hadi. Aman hasibet uyumaz.
Çağmış.
Vallahi hepsi sıcak. Çay koy bana canım.
Şerife teyze beğendin mi?
Çok güzel.
Benim yaptığımdan yeseydin sen.
Çok güzel. Yedim yedim. Senin yaptığını yedim.
Elimize sağlık. Çok güzel oldu.
Elimize sağlık. Allah çok versin size, Allah razı olsun.
Senden Allah razı olsun.
Seyredenlere de afiyet olsun. Yiyenlere, yemeyenlerin de gözü kalır neydi? Sarın gözü kalsın. Ve.